E, merhaba arkadaşlar. Yine bugün Mehmet Bey'in evindeyiz. Hep birlikte e, Rüksan Hanım'ın yapmış olduğu güzel yemekleri yiyeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Evet Jale Hanım, siz ne diyorsunuz?
Şimdi
Benim sesim çok kötü çıkıyor. Bir şey söylemiyorum onun için.
şi, şimdi de şimdiden Rüksan Hanım'a eline sağlık diyoruz diyeceğimiz.
<laughs> Eline sağlık. Eline sağlık. Evet.
Afiyet olsun.
Herkese.
Evet Rüksan Hanım, bari siz tamamlayın.
Evet, ben bugün arkadaşlarımla, can dostlarımla bir arada olmaktan çok mutluyum. Onlar da beni kırmayıp geldikleri için çok seviniyorum ve çok da seviyorum arkadaşlarımı.
Seslendirirsin.
Allah hiçbir zaman bizi ayırmasın.
Amin.
İnşallah.
Amin.
Sağ ol.
Amin amin.
Amin.
Amin inşallah.
Evet.
Evet.
Ee, uzun tabii canım, dostluklar e, uzun zaman için,
Dostluklar bir ömür boyu.
Evet.
ömür boyu.
Kalıcı dostluklar başka.
Evet, menü, menüde bugün neler var?
Bugün menümüzde
Tavuk çorbamız var. Tavuk var. Bulgur pilavımız var.
kuru fasulye,
Kuru fasulyemiz var.
turşumuz var, ondan sonra acı sosumuz var, kompostomuz var, salatamız var.
Arkadaş sal salatamız sayın ya salataları.
İşte artık
Çorbanı işte. Tabağın
İşte olanları yiyelim önce bir.
Ama ama Sayın Hanife Taşpunar yemekte süper yetenekli.
Ama ben yapmadım. Rüksan yaptı.
Olsun ama onun da yemekleri çok güzel.
evet.
Afiyet olsun.
Buyurun
Evet, ye
Herkese
afiyet olsun.
yemeğe başlayalım.
afiyet olsun. Evet.
Hadi bakalım.
Başlayabilirsiniz.
Afiyet olsun hepimize.
Şu anda
Mehmet Bey hiç çıkmıyor zaten. Yine. Mehmet Bey biliyorsanız ben söyleyeyim, ben çekeyim sizi bir kere de.
Evet Mehmet Hocam hep kamera arkası.
<laughs> Tutalım biz tutalım. Ay evet.
Evet Hanife Hanım.
Rüksan arkadaşım kabak tatlısını yapmış, çayları da pişirmiş, eline sağlık. Bugün misafirleri ağırlıyor.
Eline sağlık Rüksan Hanım'ın.
Hepsi çok güzel olmuş.
He. <laughs> Çaylar, kabak tatlıları, çekirdekler.
Evet.
Yiyoruz hep beraber.
Evet, bugün yirmi dört Aralık iki bin on beş. Artık yeni yıla yaklaşıyoruz. Eski yılı uğurluyoruz.
Bir hafta kaldı.
Şu anda evet çok samimi dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz Hanife Taşpunar, Ayşe Özçelik, Tuncer Özçelik ve Hasan Taşpınar'la birlikteyiz. Evet, Ayşe Hanımlar bizim yirmi yıllık apartman komşumuz ama onlar emekli olunca tabii daha başka semte taşındılar, bir üste gittiler. Evet, diğerleri de biraz yakın komşumuz ama gene de istediğimizde beraber olabiliyoruz. Birbirimizi özlediğimizde bir araya geliyoruz ve samimi dostluklarımızı devam ettirmeye çalışıyoruz.
Devam ettiriyoruz.
Eline sağlık senin, tatlılar güzel.
Afiyet olsun artık <laughs> bugünlük.
Eline sağlık.
Yılbaşı gelsin, maaşları alalım, ondan sonra kuru yemişlere başlayalım.
<laughs> Var var yeter.
Kuru yemişin için hindi aldı, hindi gel.
Ama yüz liralık size yok. Öyle söyledi.
Öyle mi, bize yok muymuş?
Emekli yok, memur emeklilerine yüz liralık yok.
Vay be.
Bize vallahi size yok.
Ha, işçi emeklileriyle Bağkur emekli, e, biz üvey evladız, onlar öz evladı.
Bize de mi yok?
Herhalde
Size yok.
Aynı.
sen de memur emeklisisin. <laughs>
Ana yandık.
O isterken hiç öyle demiyorlar.
Ee,
Emeklilere emeklilere diyorlar.
tabii derken ayırmadı.
İktidara gelincesi ayrılıyor demek ki.
Neyse.
Ne yapalım?
Allah çocuklara
Ay başına.
Sağlık olsun.
yardım etsin.
Göreceğiz bakalım ay başında verecek mi vermeyecek mi?
Nasıl ayırıyor?
Yurttan geldiğiniz yerlere bak.
Haydarpaşa'yı gösteriyor değil mi İstanbul'a?
Hmm. Şura İzmir'de mi?
Hanife hava. Saat kulesi var orada. Ay, bu İstanbul işte o şeydeki, Sirkeci'deki.
Ha bak İstanbul şimdi. Hı hı. Şura şura işte.
Hmm.
Anam köprünün üstünden falan geçtik.
Galata Köprüsü balık avı.
Görmedik Rüsang'ı. Denizin kenarında tek şöyle.
Hangi cami? Ortaköy Camisi.
Ortaköy.
Evet, oraya gitmedik.
Aa, niye oraya gitmedik?
E denizde, denizde gezdiysen şeyle vapurla görmüşsünüzdür.
Yolumuz düşmedi.
Gezdik ya.
Gezdik o zaman şey de.
Şey işte.
Tur yaptık o zaman canım, yat turu.
Evet.
Boğaz turu yaptık. Hem de ilk gittiğimiz gün hemen eşyaları gittik öğretmen evine koyduk otele.
Cam ha.
Oradan hemen doğru <laughs> Sirkeci'ye.
Bak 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 şurada şey gezdim çarşı.
Şey,
Kapalı çarşı.
Mısır Çarşısı.
kapalı çarşı o da.
O da bana benzer. Ben de atarım gittim peşine. O gün bir baktım şey olmuş, şarjı bitmek üzereymiş.
Görümcesi var. Geldi bir hafta herhalde.
Yılbaşı tatilleri var.
Almanya'da kendi de, o da başka semtte oturuyor.
Noel tatiline geldi.
Hı hı.
Onlarınki yirmi beş Aralık'taymış. Sabah İsmail açıklıyor. Sesin de güzel. İyi ki doğdun Hanife. İyi ki doğdun Hanife.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki varsın. Nice sağlıklı güzel yaşlara canım benim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol arkadaşım.
Doğum günün kutlu olsun. Hadi bakalım, inşallah bütün dileklerin kabul olur.
Oo, başardım. Nice yıllara.
Sağ ol.
Nice sağlıklı mutlu yıllara.
Teşekkür ederim. Hep beraber sağlığına.
Evet.
Hadi koyun bakalım.
Şimdi Hanifeciğim pastasını da kessin.
Heh.
Bir güzel afiyetle yiyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben solarım.
Ne koyayım? Şöyle koyayım.
Hı hı.
Hı hı. Gitti yanına. Sen şunu al. Bu benim olsun galiba.
Afiyetle yiyelim hadi.
Şunun yanına bir tane koyayım. Tamam. Ver.
Tam dinlenmedi ama.
Olsun, senin yaptığın pastalar dinlenmese de güzel oluyor nasıl olsa. Hmm. Evet, pastaların ustası Hanife'nin doğum günü bugün. <laughs> Teşekkürler.
Tomurcuğa gösterelim. Tomurcuğa.
Evet. Mehmet bir de fotoğraf makinesiyle çek, tomurcuğa gönder.
Evet. Şöyle dilini de göster. Hı.
Hı.
Hadi yeter.
Çatalın var mı? Mehmet Bey sen koysan yanın başına çekmez mi?
Of, Hanife'nin doğum günü pastası. Afiyet olsun.
E sen kendini çekersen sana da vereyim Mehmet Bey. Bir tane de sana arkadaşım. Hazır ol.
<laughs> Hadi bakalım.
Günü doğmuşum ama ne yapalım? Allah rahmet eylesin. Atatürk'ümüzün öldüğü gün. Acılı bir günde doğmuşum. Konuşmuyoruz.
Evet, Hanife çok önemli bir günde dünyaya gelmiş. O yönden çok mu şanslı diyelim artık, ne diyelim bilmiyoruz. Ama nice sağlıklı, uzun ömürlü yaşlara.
Mutlu yıllar.
Tamam.
Bugün otuz Nisan iki bin on sekiz, yirmi dokuz Nisan akşamı Turan Otel'e geldik Düzce'de. Öz Antalya Tur bize böyle güzel bir otelde yer ayırıp misafir ettirdiği için onlara çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Turan Otel'inde tüm servis elemanlarıyla, tüm hizmetleriyle birlikte temizliği, her şeyiyle çok çok memnun kaldık. Çünkü çok gayret üstü bir çabayla elemanlar çalışıyor, hizmet veriyor. Her taraf tertemiz, pırıl pırıl, kendi evimiz gibi rahat bir şekilde kalabildik. Bunun için de Turan Otel personeline de, yöneticilerine de hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Her şeyleri.
Harika. Acarlar Langozu
Lol.
Langoz.
çok güzel. İyi ki gelmişiz.
Grubumuz çok güzel. Arkadaşlarımızla bir aradayız.
Mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Mutluyuz.
Pozitif enerji depoluyoruz. Doğa harika.
Nilü, nilüferlerin içindeyiz, fındıkların içindeyiz.
Her şey çok güzel.
Dostluk güzel.
Geldim. Çok güzel yerler gördüm. Çok çok teşekkür ederim vesile olduğunuz için. İnşallah bir dahaki bir dahaki gezilere yine beraber gideriz. Çok güzel bir grup oldu.
Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin on sekiz. Arkadaşlarımızla birlikte Öz Antalya turu güzel bir turuna katıldık. Görmediğimiz yerleri görüyoruz. Doğa harika, çok güzel. Şu anda da Sapanca Gölü kenarında çay içiyoruz. Keyfini, tadını çıkarıyoruz. Buradan da Düzce'ye yolculuğumuz başlayacak.
Yeter.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mehmet Bey, biz toplandık. Sen de kendini nasıl göstereceksin ama orada? Yanımıza bekleriz. Buyur.
Evet, bugün yirmi dokuz Mart iki bin on dokuz. Hasan Taşpınar ve Hanife Taşpınar arkadaşlarımızın daveti üzerine bugün Hanife Hanım'ın çok güzel lezzetli yemeklerinden tatmaya geldik.
Evet, elinize sağlık.
Ali İhsan Çeltik ve Jale Çeltik arkadaşlarımızla birlikte Mehmet Sökmen kamera arkasında <laughs> bizleri görüntülüyor. Biz yiyeceğiz, o seyredecek.
Teşekkür ederiz. Herkese
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür olsun.
afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Afiyet olsun.
Ağzınıza sağlık Ruhsar Hanım.
Yemekler? Ünlü var mı?
Ne çorbası bu Hanife?
Ünlü bir yemek.
Mantar havuç
Havuç.
Hmm.
çorbası. Evet, ilk yemeğimizin sıcak yemek olarak açılış çorbamız havuç çorbası, salata çeşitlerimiz, turşu çeşitlerimiz.
Turşu değil.
Şey, yer elması.
Ha, yer elması ve havuç salatası.
Yer elması.
Evet, ben uzaktan havuçla şey turşu zannetmiştim. Neyse, evet, salatalarımızda Meksika fasulyesi, mısırlı bir salata, bir de yeşil salata. Evet, daha bakalım arkadan neler gelecek. Bilmiyoruz. Bugün uyku yok bize. <laughs>
Şimdi börek de koyacağım.
Ha börek de bilmiyorum taşınan
Heh.
Ya olsun olsun.
Dur dur dur. İyice sapla. İçi dökülecek. Dur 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 dökülüyor.
Naci Bey bir tadına baksın diye yine veririz yani biz.
Maşının alalım içlerini hep döktük. Şey ya. Dur.
Naci Bey.
Ha.
Bilemiyorum ben.
Ver bakayım.
Al tabak al.
Dur. Şey ağzı bu tarafta ya, onun için de.
Biz sen bir şey. Afyon'un kazalarından Sinan Paşa'yı Sincanlı'yı duymuşsun.
Yapışmamış. Ben dolabı yetmedi.
Tabii yanındakiler memurlar falan var.
Dur ben vereyim onu.
Burada koydum pastırmasını ama.
E, Hakim Bey diyor biz her gün içiyoruz. Çay, çay her gün içiyoruz diyor Afyon'da.
Sağ ol. Gülücüğüm.
He, eline sağlık. Boş dur.
Arkadaş beni çekiyor ya. Tam saldırdım. Ayıp ya.
Hepsini yapıyorsan.
Bugün on bir Ekim iki bin on dokuz. Yine Bedriye ablamlarla, Naci abilerle, Hanifelerle bir aradayız. Şöyle dedik, kendimize bir piknik yapalım. Şehrin orta göbeğinde, deniz kenarında Hales Park'tayız. Karınca kararınca bir şeyler hazırladık ve birlikte olmak amaç. Birlikte oluyoruz şu anda.
Vallahi çok güzel hazırlamış. Sağ olsun benim gülüm.
Vallahi çok güzel.
Bak bu Antalya grubu. <laughs> Sık görüştüğümüz.
Evet, evet. Terk edemiyoruz bunları de.
Ellerine sağlık. Tamam.
Aa, sağ olun. Nerede bir şey de sen söyle.
Çayları koyalım mı?
Ee, Yüksel Hanım başlattı.
Ben, ben de sen de.
Hasan Bey, Hanife Hanım ve Yüksel Hanım, sizlerin emeğine e, sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Böyle e, çok temiz bir ortamda, deniz kenarında, falezlerin üzerinde herkese nasip olmaz
Ben sadece çay da iyi olmuş.
İyi olmuş.
böyle bir atmosfer şeylerde.
Öbürüne de atabiliriz Hanife.
Biraz mı olmaz? Sen bana
Vallahi günler çok çabuk geçiyor. Hani bu sene dedik biraz daha fazla kalalım diye
ne kadar fazla.
Hasan Bey.
sizlerle bu güzel zamanları daha fazla paylaşalım dedik. Umarım iyi paylaştık. Ee, yani dört ay sanki dört gün gibi oldu. Şimdi son ayımız, son haftalara geliyoruz. Ayrılık zamanı. Ama yine de e, sağ salim beraber olmak, paylaşmak, mutlu olmak Çok güzel. Ee, en kısa zamanda tekrar beraber oluruz.
Macun. Şansımız da iyi havalar yönünden değil mi?
Evet, her şey iyiydi.
Mevsim iyi gidiyor.
Her şey iyiydi. Bu sene yine e,
Evet ya. Denizden iyi faydalandın Naci abi.
çok denizden faydalandık. Artık Karadeniz'den faydalandık, Bolu'dan faydalandık, Kefken, Kerpe'den faydalandık.
Evet. Evet.
Şimdi gidip İstanbul'dan ve Çanakkale'den de e, fırsat olunca faydalanacağız.
Evet ya. Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ediyoruz her şeyler için. Sağ olun, var olun. Her şey gönlünüze göre olsun. Bu bir veda konuşması değil ama
Öyle oldu.
öyle oluyor bir bakımda da. Sağ ol.
bir Ekim.
Heh. Biz toplandık komşular, arkadaşlar.
Bugün yirmi bir Ekim iki bin on dokuz.
iki bin on dokuz.
Sarısu piknik alanındayız. Hanife Taşpunar, Hasan Taşpunar, Naci Türkmen, Bedriye Çukur Türkmen, Mehmet Sökmen ve eşi Rüksan Sökmen'le birlikte altılı bir grup olarak Sarısu'ya sonbahar mevsiminin en güzel günlerinde şöyle hem denizin tadını çıkaralım, hem keyif edelim, hem pikniğimizi yapalım diye buraya geldik.
Bravo.
Artık Bedriye ablamların gitme zamanı yaklaştı. Onun için veda partisi gibi bir şey oldu.
Evet.
O yüzden bugün çok güzel bir aradayız, mutluyuz, huzurluyuz. İnşallah hep böyle devam eder.
Asım sıfatı bozulur.
Aa, gelecek sene görüşmek üzere.
Hep
İnşallah.
Aa, teşekkür ediyoruz. Açılışı e, cappuccino ile yaptık.
Cappuccino ve evet.
Kapanışı ızgara mangallarla yapacağız şimdi. <laughs> Başlangıç.
Evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz her şey için.
Neydi? Temmuz.
Sağ olun.
Dilekçe.
Evet, traliçemiz de seni bekliyor orada.
Sıra mangala gelsin diye.
Hanife'nin ellerine sağlık.
Oo, hakikaten.
Açılışı cappuccino ve traliçeyle yaptık.
Mehmet Bey sen bunu yersin, sıra mangala geleceğimiz bak. Kandırma bizi. Hadi.
Vallahi Hanife'nin eline sağlık.
Evet.
Çok güzel traliçe yapıyor.
Evet, çok güzel.
Kraliçe traliçe yapıyor.
Teşekkür ederim.
Daha güzel olurdu, daha büyük olur şöyle de.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Beşikdüzü köftesi olsun.
Akçaabat köftesi.
Sarıyer sucuğu.
Sarıyer sucuğu. Hasan'ın tavuğu.
Patlıcan sağı. Patlıcan salatası.
Kibarlığa gerek yok. Lokum gibi.
Ben böyle
Hmm. Susamışız ha.
Evet.
tarafa bak sen de o tarafa bak.
Hanifeciğim ellerine sağlık.
Evet.
Çok güzel oluyor arkadaşım.
Mehmet abinin de ellerine sağlık.
Mehmet de çok güzel yoğurdu.
Siz yapacaksınız, biz hazır yiyeceğiz.
Ben daha yeni yeni alışıyorum.
Sen her şeyi becerirsin Hanife. Çünkü hamur işini güzel yaptığın için.
Yani.
Ellerine sağlık. Gayet.
Şu anda Mehmet Asiye Uyaroğlu çiftinin evindeyiz. İçli köfte yapıyoruz. Mehmet abimiz bütün malzemeleri Asiye ile birlikte hazırladılar. Şimdi yapımına geçtiler. Hanife arkadaşım da onlara yardım ediyor.
Öğrenmek için.
Asiye arkadaşım da kızartıyor. Eşim de görüntülüyor. Ben de hazıra konuyorum.
Afiyet olsun.
İnşallah Hanife götürüyor işi. Hadi bakalım.
Ellerine sağlık. Tomurcuk gelince yapacak Hanife.
Ev yemekleri mi açsak? Ne yapsak acaba?
Kendimizi yemiyoruz.
Hanife yemekleri hazırla. Ben ayak işlerini yaparım.
Ben de bulaşık.
Sen de
Size bir dükkan açalım.
Ben de bulaşık.
pişirirsin.
Ben de bulaşık.
He, size bir...
Hayat hepimize güzel.
Baksana.
Arkadaşlarımız da tatlılıkla.
Hepsini mi kızartalım da götür?
Kızartalım da çocuklar.
Bence de ya. Mikrodalgan var mı? İyi o zaman hepsini kızartalım yoksa. Bir de sen evi kokutma.
Ama Mehmet abimize de hayat güzel mi?
Biz erkekler olmasa kadınlar acaba ne yapacak diye bazen merak ediyorum.
Ya, ya, ya,
Bu onların işi artık bizlere kalmış.
Acaba biz kadınlar olmasak onlar ne yapar?
ya.
Görüyorsunuz.
Aşk olsun. Mehmet abi.
Afiyet bal şeker olsun hepsine.
Ha.
Onlar olmasa biz yaşayamayız.
Ha?
Ne
Çok güzel.
Güzel bir günde sevdiğimiz arkadaşlarla. Ben de Antalya'ya yeni taşındım. Yeni daire aldık. Arkadaşlarım şereflendirdiler Mehmet Bey. Hepiniz tabii ki. Eşim ve arkadaşım Hanife de bulgur köftesi yaptılar.
İşte.
Ağzınıza sağlık.
Bulgur.
Taktım. Evet. Her şey çok güzel görünüyor sayenizde. Kesenize bereket tabii ki sizin katkılarınızla.
Bahçemize de çıktık yeşilliklerin içinde.
Evet, evet. Bugün partimizde içli köfte var. Dostlarımızla evi kutluyoruz bahçemizde. Ağız tadıyla yemek kısmet olsun inşallah. Bütün dostlarımızı da bekleriz. Her zaman kapımız açık.
Ellerimize sağlık. Pek güzel olmuş.
Evet, çok güzel olmuş Mehmet'in, Hanife'nin, herkesin emeği geçen. Hayat bize güzel Mehmet Bey. Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Çok güzel.
Sağlıklı, sıhhatli inşallah. Daha nice güzel günlere.